Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İslam dini aklı öne çıkaran, akıl yolu ile düşünmeyi emreden bir dindir. Kur'an'da akıl hususunda aklı tanımlayan, aklı öne çıkaran birçok ayet vardır. Bizler müminler olarak geçmiş peygamberlerin ve onların ümmetlerinin, kavminin hayat hikayelerini okuyup geçecek miyiz? Yoksa akıl yolu ile o hikayelerden, o hayat hikayelerinden ibret mi alacağız? Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri Kur'an'da kendi yaratıcılığını ve varlığını anlattıktan sonra akıl etmez misiniz diye buyurarak bizleri akıl etmeye ve düşünmeye çağırıyor. Kardeşlerim, Azer putperest ve put yapan bir insan. Azer'in yaptığı putları onun çocukları pazara götürerek methü sena edip satıyorlardı. Hem para kazanıyorlar ve hem de putlarını insanlara tanıtıyorlardı. Hazreti İbrahim aleyhisselam da aynı şekilde. Fakat bir gün Hazreti İbrahim aleyhisselam karanlık basınca bir yıldız görüyor. Ve diyor ki, "Kâle hâzâ Rabbi." İşte benim Rabbim budur. Niçin diyor? Çünkü İbrahim aleyhisselam putları satarken büyük bir tereddüt yaşıyorlardı. Bu elimizde yaptığımız putlarımız bizim Rabbimiz nasıl olabilir? Yemeye ihtiya- içmeye ihtiyacı olmayan, yıkıldığı zaman kalkamayan, birisi hakaret ettiği zaman karşılık veremeyen, birisi darbe vurduğu zaman yaralanan ve yok olan, sıkıntılı olan bu putlar benim Rabbim nasıl olabilir diye sorgulama yaparken, akıl yorarken bir anda karanlıkta bir yıldız görür ve der ki, "Kâle hâzâ Rabbi." İşte benim Rabbim budur. Biraz sonra o yıldızın kaybolduğunu, yerine ayın bütün ihtişamıyla doğduğunu görünce yine aynı şekilde kaybolan şeyleri, yok olan şeyleri ben sevmem. İşte bu ay benim Rabbimdir diye ayın ihtişamını, güzelliğini ortaya kor ve hayran olur.
Daha sonra güneşin doğmasıyla ay da yok olunca "Kâle hâzâ Rabbi" der. İşte benim Rabbim bu güneştir. Nasıl da ihtişamlı doğdu, nasıl da bütün karanlığı yırttı ve aydınlığı getirdi der. Sonra güneş de kaybolunca yok olan şeyler benim Rabbim olamaz. Benim Rabbim var olandır, kalıcı olandır. Ben yok olan şeyleri sevmem. İşte kardeşlerim, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın imanı budur. İman tanımı budur. Rabbimiz Yüce Kur'an'ında İbrahim Peygamber'in hayatını ve kavminin hayatını anlatırken bizden de akıl etmemizi, akıl yormamızı istiyor. Kardeşlerim, nasıl yok olmaya mahkum olan varlıklara tapabiliriz? Bir gün bizim gibi dünya hayatından yok olacak olan insanları kendimize Rab edinebiliriz, Allah'a dost edinebiliriz. Kardeşlerim, Kur'an'ı anlayarak, idrak ederek okumalıyız. Zaten bizim inancımızda tafsili iman, icmali imandan daha güçlü bir imandır. Tafsili iman, sorgulayarak, akıl yorarak elde edilen imandır. Tafsili imanın kalbe verdiği iştiyak tahkiktir. Güçlü bir imandır ve imanın sekinet halidir. Rahatlama halidir. Yani kendinizi bir insana teslim etmek yerine Allah'a teslim ediyorsunuz. Kendinize bir insandan gelen esintileri e, kabul, yol olarak kabul etmek yerine Allah'tan gelen vahyi değer taşıyan Kur'an'ı yol olarak kabul ediyorsunuz. İşte insanı asıl mutlu eden, itminana erdiren hal budur. Yani Allah Allah'a imanı tahkiki olarak gönülde, ruhta, kalpte hissetmedir kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, putperestler kendi putlarını hem yapar, hem beyinlerine onların ruhi hallerini yükler ve hem de onları kendilerine Rab olarak seçerlerdi. Öyle bir şeyi Rab olarak seçiyorlar ki, öyle bir şeyi ilah olarak kabul ediyorlar ki, yıkılmaya mahkum, yok olmaya mahkum, ölmeye mahkum.
Öyle bir şeye Rab olarak iman ediyorlar ki veyahut da gizli bir mecrada Allah'a iman etseler dahi öyle bir şeyi kendilerine öncü kabul ediyorlar ki Kur'an yok, onların sözleri var. Rabbimiz Teala Hazretlerini hissetmek yerine onlar var. Sonra bir bakıyoruz ki onlar da bizim gibi yiyip içiyorlar. Onların da bizim gibi uykuları var. Onların da bizim gibi çocukları var. Onlar da bizim gibi mal için kavga ediyorlar. Saltanat için, ihtişam için kavga ediyorlar. Onların bizlere hiçbir faydası yok, zararını da bilmiyoruz. Kardeşlerim, yokluğa mahkum olan hiçbir varlık ilahlaştırılamaz. Kendine zararı ve faydası olmayan hiçbir varlık Rab olarak tanımlanamaz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam işte bunu öğretti. Kur'an'daki İbrahim Aleyhisselam kıssasını biz okuruz, elbette sevap kazanırız. Ancak akıl ve idrak yolu ile, efham yolu ile Kur'an'daki bu hayat hikayesini irdelersek altından şu çıkar. İbrahim peygamber ne, ne buyuruyor? Ben yok olan şeyleri sevmem. Benim Rabbim yok olan bir şey değildir. İşte biz de aynı şeyi idrak etmeliyiz ve kabul etmeliyiz. Kardeşlerim, akli değerlere e, mensup olan, efham ve idrakini kullanan her insan dünya coğrafyasının neresinde olursa olsun Allah'ı aklı ile bulmak durumundadır. İbrahim peygamber nasıl aklı ile Allah'ı buldu ise her insanın da bulmak durumundadır. Değerli kardeşlerim, Şamanizmi, Budizmi, Brahmanizmi, Ceynizmi, efendim Dehriliği, Ataizmi, Deizmi araştırdığımız zaman onların ilahları tabiattır. Felsefi inanç birimleridir. Kendi doğmalarıdır. Yani ortaya koydukları felsefi inançları bir insanın aklından süzülen şeylerdir. İlahi bir kavramı, ilahi bir boyutu yoktur.
Kur'an ilahi vahyin ta kendisidir. Öyle ki Kur'an'ı bizlerle tanıştıran Hazreti Muhammed Aleyhisselam kendi insani değerlerini Kur'an'da anlattığı gibi bize anlatmıştır ve kendisine peygamber olmanın, kul olmanın, ölümlü olmanın ötesinde bir şey yüklememiştir. El Fatiha.